Lisedeyken bizim sınıfta Petek diye bir kız vardı ve bu kız okulda ip atlamak için evden bir gün ip getirmişti. Öğle arası oldu, kızlar kendi kendilerine ip atlıyorlar falan, bizim bu Petek ip atlarken düştü. Düşerken de kafasını tahtaya çarptı. Kıza baktım böyle bir kötülendi, en son tak diye düştü kaldı. İşte bizim bütün sınıfın erkekleri suni teneffüs yapmaya çalışıyor. Kıza dedim arkadaşlar bu öyle bir şey değil. Baktım olacak gibi değil, müdürün yanına çıktım. Dedim hocam Petek yere düştü. Öf. Tamam tamam ben hallederim dedi. Açtı telefonu, birini aradı, beni de dışarı gönderdi. Merak ettim acaba kızın ailesini mi aradı yoksa ambulansı mı aradı? Neyse biz derse döndük, Petek de kendine geldi, normal ders işliyoruz. Sondan ikinci derste iki kişi sınıfa girdi. Dedi ki hocam bu sınıfta Petek düşmüş. Tiplerine baktım, ne hastaneden gelmişler ne de Petek'in ailesine benziyor. Oğlum ben Petek düştü deyince bizim geri zekalı müdür kalorifer Petek'i anlamış, sınıfa kaloriferci çağırmış. Ulan bir müdürün aklına Petek düştü dediği zaman kalorifer mi gelir önce ya? Bir de sınıfın ortasında bana bağırıyor sen benimle dalga mı geçiyorsun diye. Ulan sen benimle mi dalga geçiyorsun? Puh!